Merhaba. Demokrasi hepimizin özlediği bir rejim ama unutmamak gerekir. Demokrasi haklarımızı doğrudan vermez. Bu hakları talep edebilmek için bize bir zemin sunar. O zeminde sesini duyurmak, hakkını aramak ve sorgulamaksa bireylerin iradesine bağlıdır. Demokrasi bir ülkenin mutlaka iyi yönetileceği anlamına gelmez. Kötü yönetimlerin sorgulanabildiği, denetlenebildiği bir sistemdir. Bu yüzden hesap verilebilirlik demokrasinin temel taşlarından biridir. Bir ülkede basın özgürlüğü tanımlanmış olabilir. Ancak bu basının gerçekten hür olduğu anlamına gelmeyebilir. İşte bu noktada muktedire değil, halka karşı sorumlu, boyun eğmeyen gazetecilik daha da kıymetli hale gelir. Gerçekleri paylaşmak, sesini duyurmak isteyen gazeteciler bu sorumluluğu gönüllü olarak üstlenir. Bugün bu çaba sosyal medya platformlarında sürüyor. Twitter, YouTube gibi mecralar bağlantısız medya çalışmaları için birer nefes alanı. Ancak bu alanların yaşaması takipçi desteğiyle mümkün. Yayınlarım ve diğer çalışmalarım bu mecralarda sizlerle buluşuyor. Katkılarınız yalnızca bir yayına değil, soru soran, sansüre dirençli, hakikatin peşindeki haberciliğin sürmesine imkan sağlıyor. Hep birlikte daha şeffaf, daha hesap verebilir bir toplum için çabalıyoruz. Bu çabanın bir parçası olmak isterseniz Patreon, YouTube ve X hesaplarıma abone olabilir, YouTube'da süper teşekkür özelliğiyle tek seferlik katkı yapabilir ya da PayPal üzerinden doğrudan şu adrese destek verebilirsiniz. İlginiz, varlığınız ve desteğiniz için içtenlikle teşekkür ederim.